Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün futbol oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yine online draft. Bu sefer Sar için oynayacağız arkadaşlar. Eğer iki maç kazanamazsak Sar'ı sileceğim. Bu kaleci arkadaşlar. Efsane kaleciyi sileceğim arkadaşlar. iki yüz elli bin para ediyor. Bir dakika. Arkadaşlar yine reklam geldi. Kusura bakmayın. Hemen şuradan ee, <coughs> online draftımıza başlayalım. Yeni draft diyoruz. Videomuza like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi güzel bir diziliş bekliyorum. Ee, şu. Hmm. Hmm. Alman gideceğim. Bir tane daha Alman geldi. Güzel. Bunu alalım. Michy Batshuayi vardı, almayacağım ama. Şimdi ciddi olacağım. Bu adam alalım. Aa, Visha geldi. Bunu alacağım. Ay, Pavard. Güzel. Haydi bir Alman futbolcu daha. Alman ligi yapıyorum. Alman kaleci kim? Ya Alman kaleci gelsin, güzel. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Hemen şuradan ee, güzel adamlar çıkarmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar ses geliyor. O yüzden o da değiştirmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Yani o yüzden durdurdum videoları. Evet. Stoper ve sol bek lazım. Ama gelmedi. Gelmedi. Buradan gelir mi? Ya stoper ya da sol bek. Stoper geldi burada. Tamam. İyi. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. C D M geldi. Şu adam yerine güzel. Tamam. Güzeliz. Haydi. Güzel takım. Hmm. Bu adam var. Sane mi bu mu? Bravo.
<coughs> Evet. seksen üçlük geldi. En yüksek. En yüksek bu. Şöyle yapacağız. Ve sol bek hala gelmedi. seksen dört doksan doksan ikiliyi alacağız. Haydi bir sol bek. Ha? Sonunda ya. La Liga veya Premier Lig yapsam çok güzel olacakmış. Bir şey diyeyim mi? Benim kaleci gidecek ki. Kaleci gidecek benim. Biz bu kadroyla iki maç boş verin, bir maçı bile yenemeyiz. Kaleci gitti. Abi kaleci gitti ki. Abi hayır ya. Oğlum reklam verme, bıktım. Arkadaşlar ben bıktım. Hep P U B G reklamı veriyor. Yeter abi. Savaş oyunundan bıktım ben. Verme artık ya. Ya interneti kapatacağım, tamam mı? Ama oyun interneti zaten. O baştan olsaydı zaten. Oyun internetli olmasa zaten ben şu an ne kadar interneti kapatmıştım. Yani yenilik, kimya yok. Bak yenemeyebiliriz. Kimya yok. Ama kimyası yok yani. O yenildik mi? Kimyasız adama yenildik arkadaşlar. Çok güzel. Evet, paketlerimizi açıyoruz. El Nasır'ın kalecisi olur. Ne abi ya? El Nasır'ın kimmiş? Rossi. Rossi ben şey diye biliyorum. Fenerbahçe'nin oyuncusu diye biliyorum. Şimdi ama artık yok, ayrıldı. Öyle biliyorum. Şey miymiş? El Nasır'a mı gitmiş? Neyse boş verin arkadaşlar. Bu arada alıştırmıyor. Portekiz geliyor. Hiçbir şey gelmeyeceğini biliyorum yani. Bak, mesela arkadaşlar bakın. Sen niye bastın ki? Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ya bir tane paket açtım. Hayır. Hayır, istemiyorum. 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 Aa, abi senin gibi oyun. Neyse arkadaşlar, küfür yok. Küfür yok. Bir daha yapmayacağım. Bir daha böyle kelimeler kullanmayacağım. Neyse. Biz kalecimizi silelim.
Sözümüzde duralım. Kaleciyi sileceğiz arkadaşlar. Ee, hemen şuradan gereksiz çöpleri de silelim. Arada bazı gereksiz arkadaşlar var. Yokmuş lan. Var diye biliyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.